<laughs> Ya, kamerayla çek bunları. Gadayı çek. Bu nereden çıkacaksın sen çıkacaksın? Ha böyle mi çıkacaksın? Hacı anlatma kardeş.
Ama evvel anladım kavurmalar abi.
Yerinden. Evla kısadan gidelim he.
Tabi 55 sene evvel adam koruklarımız vardı, hastelediler. Birisiyle ortak kestik onları. 100 teneke kavurma ettik. Getirdik buraya çıkarttık yazın.
Gel buraya muhtar. Yanımıza gel. Bize doğru gelin evvel. He.
Çıkarttık buraya 100 teneke kavurmayı burada. Sabri diye bir arkadaş bizim köyden korukçu tuttuk o zaman 100 liraya orada bekledi. Ondan sonra işte bir ay, 1,5 ay sonra indirdik kavurmaları.
Çaldılar mı kavurmaları?
Yok ya, kim çalacak ya?
Helva köyünde hırsızlık yok ki.
Yok, indirdik kavurmaları, aldı gittiler orada. Sonra dedem, esasen şakayı bırakıyoruz şimdi.
Şaka maka yok, ne şakası?
Dedem öyle derdi rahmetli ki, emim orası ziyarettir derdi. Orada gerçekten şifalı su var. O buzdan yiyenler derdi hastalanmaz. Ve ne kadar yerse yesin dokunmaz insana. Öyle derdi dedem.
Hacı kaç yaşındasın?
Ben 67.
67 maşallah subhanallah gençsin. Şu an sabahın saat 7:20'si. Biz Helva köyündeyiz. Helva köyü mağaranın altındayız.
Evet.
Muhtarım ve köy eşrafı arkadaşlarımızla geldik. İnşallah mağarayı görüntüleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ha, söylemek isteyen bir şeyler varsa söylesin burada.
Burada ne söyleyecekler bu? Orada da şey yaparız.
Hoş geldin et. Sen hoş geldin et.
Abi ben ilk defa sana hoş geldin diyelim köyümüze ve köyümüz çevresine.
Allah razı olsun hacı. Allah razı olsun.
Diyeceğim işte öyle, emim öyle anlatırdı. Ben emim yaşlıydı, anlatırdı burasını ki burasında büyük şifalı buz var. Efendim sen söyleyeyim, gerçekten büyük bir ziyaret varmış orada. Ben etekim de onun orada yukarıda anlatacağım.
He.
Ne halinden getirmişler, nasıl görmüş, ne görmüşse onları ben sen yukarıda anlatacağım.
Ben şimdi hacı senden bir şey sorurum.
Buyur.
Muhtarıma aslında onu muhtarıma sor. İstersen muhtarım senden başlayak. Biz ablayı ufak tefek muhtarımı alıyor mu? Zülküf Hoca.
Alıyor, alıyor.
Muhtarım, Bayburt'un dışındaki, öyle sesli kamera duysun. Bayburt'un dışındaki hemşerilerimizden, Helva köyümüzden inşallah bu görüntüleri biz Helva Köyü Derneği'ne de çıkaracağız.
Evet. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Bir talebimiz var mı köylü olarak, Helva köylüsü olarak?
Köylü olarak bir talebimiz elbette ki onlardan var.
Ne mesela? Ne istiyoruz köyümüzden?
Köyümüzün noksanları var. Yolu var, suyu var.
İsteriz insanlarımız gelsinler burayı ziyaret
İnsanlarımız yani buraya gelip bir göç etmiş gitmişler ama buraya gelip de yani köyümüzü tekrar şenletmelerinde çok büyük bir menfaatimiz olur.
Evet. En azından yazdan yaza bir gelsinler, bir ziyaret etsinler.
Onlar köyümüze neşe verirler.
Evet, evet,
Daha iyi olur, şenlenir köyümüz.
Şimdi şu da var.
evet.
Çok güzel olur.
Mesela
Bunları elbette ki giden hemşerilerimizden, komşularımızdan, köylülerimizden arzumuz devamlı akrabalık bağlarını kesmemeleri, devamlı buraya gidip gelmelerini
Ha.
Gelmeleri.
talep ediyoruz.
Sıla-i Rahim yapsınlar.
Evet, evet.
Elbette ki ediyoruz bunları.
şu dışarıları görürüm ben televizyonlarda, ibret
Peki muhtarım, köy odası var.
Köy odamız var.
ediyorum. Yani böyle adamlar akım akım
Camimiz,
Camimiz var.
olur.
yani şeyimiz teşekküllü.
Teşekkürlü köyümüzde yani hiçbir onların gelmesine, gitmesine hiçbir mani yok.
Köyümüz teşekküllü. Sıkıntı, bir mani sıkıntı yoktur.
Yeter ki onlar köyümüz bilsin de buraya gelsinler.
Evet. Peki şimdi mağara hakkında biz bir iki cümle kullanalım şimdi bir de.
Buyur.
Şimdi inşallah mağaramızı biz çıkıyoruz.
Çıkacağız inşallah.
Ne yapacağız? Buraya TRT'ye haber yapmak için, Haber 69'a, evet, Bayburt 69 sitesine haber yapmak için ben tanıtım için elimden geleni yapacağım.
TRT'ye haber yapmak için buraya yol yapılıp yapmak için
Şimdi buradan da ben dışarıdaki Helva köyümüzün sakinlerine sesleniyoruz. Onlar da ellerinden gelen desteği bize versinler ki biz de köyümüzü, mağaramızı
ellerinden geldiği yardımı, desteği bize vermeler lazım. Mağaramızı şeneltelim, tanıtalım, turiste açalım, köyümüze bir canlılık bağları gelsin.
evet tanıtalım. Evet. Evet. İnşallah bu, evet. İnşallah bu mağaranın da yolu bir gün yapılır.
İnşallah yapılacak.
Onu da inşallah göreceğiz.
İnşallah göreceğiz orayı da.
İnşallah göreceğiz. Evet.
Zaten Bayburt Valimiz, milletvekilimiz söz verdiler ki oraya proje yapıp o yolu da yapıp Bayburt Helva Köyü mağarasını, buz mağarasını bütün
Evet. Evet. İnşallah. İnşallah. Heh.
Turizmi açın.
dünyaya tanıtacağız.
Tanıtacağız. Bu
Tamam.
Tanıtacağız.
nasıl olur işte? Böyle
Böyle bir şeyle
böyle çalışmakla
çalışmamızla,
çalışmayla olur.
tabii.
Buna da hemşerilerimiz, komşularımız, memleketlimiz olarak bizlere yardımcı olursalar biz de bunu inşallah tanıtmaya gayret edeceğiz.
tanıtımımızla olur. Heh. Evet. Bize destek olsunlar. Hep birlikte çalışalım.
Destek olsunlar.
Çalışalım. Türkiye Cumhuriyeti'nde duyulmamış. Allah tarafından bu sahne duyulmamış. Sadece Helvaköy mevkiinde bulunur. İşte onu da Cenab-ı Allah natua olarak yaratmış. İçerisi büyük bir mağara, içi buz, içinde yarım saat duramazsan. Buzu keser çıkarsan yeri su dolar, yarım saat sonra yine
Yarım saat durmak mı?
Hacı böyle böyle biz yanlış mı gidiyoruz desin.
buz bağlar.
Donmayalım içinde.
Ya içinde duramazsan yani yarım saat.
Zaten de soğuk.
Biraz yanlışımız var.
Peki. Peki yola koyulalım.
Yani orada da şey yaparız. Şey.
Koyulalım.
Hadi.
Yola koyulalım.
Hadi.
Koyulalım.
Kamerayı durdur. Çekimi yaptım ha. Kada seni de.
Ben yavaş yavaş gidiyorum. Bana koyarsan ne üstten lazım.
Bak ters taraftan gidiyorsun ha.
Yok ağa bey. Ben döne döne çıkarım o iş.
Bunun hesabını yapıyorsan dayı.
Zülküf Hoca durumun hiç iyi görünmüyor kameradan.
Gerçekten mi?
Bitmiş bir halim var.
Çok mu dağıtmış görünüyor?
He, bitmiş gibi bir halim var.
Eğer ölümüm getirecekse devleti, bu canı koruyan nefse yazıklar olsun. Eğer bu köyün tanıtımında bir zerre kadar katkımız olacaksa feda olsun. Sabahtan devlet buyurun cenaze namazı.
Vay şimdi bak şimdi. Ben şimdi çıkacağımız istikamete kamerayı çevirdim. Durum çok vahim, dimdik. <laughs> Eğim sence kaçtır?
Abi çok dik çok.
<laughs>
%80, %90.
%80-90 bir eğim var gerçekten burada.
Bahattin Bey var.
Biz nereden geldik? Bu taksinin oradan geldik. Bakıyorum. Traktörden nereye çıktık? Ha, traktörün oraya. Ya çok yol çıktık. Şimdi oradan buraya yol vurulsa muhtarım ne olur? Oradan şu sola geçer. Doğru mu?
Evet.
Şu sağa geçecek.
Ha?
Böyle gelip sağa geçecek.
Önce sağa geçecek.
Sağa geçecek.
Yani görüntünün soluna.
Şu taşın burnuna kadar gidecek.
Şuradan he şöyle buruna kadar geçer.
Bu burun taşın boynundan
Taşın
He.
üzerine.
buradan dönecek göremiyor bu yani. Sola.
Bu tarafa.
Sola dönecek.
Bizim bulduğumuz yere.
Heh.
Bizim bulunduğumuz yerden bir daha tekrar yukarıya dönecek.
Buradan daha dönmeyecek.
Nasıl kayaları nasıl çıkacak hocam?
Dayı buradan çıkar Bahattin Bey.
Buradan. Buradan kaya olmazsa bura.
Bura kaya değil.
Buradan çıkar. Geçer o deriye.
Bura kaya
He.
Bura geçer.
değil Bahattin Bey. Burası şey topraklama. Toprak yani.
Toprak mı?
Evet, toprak.
Buradan geçer oraya o zaman.
Buradan geçer.
Kolay olur yani.
Evet.
Burası en basit yer burası Bahattin
Bence.
Evet.
Bey.
Epey bir dik. Yani az bir dik değil. Şimdi Çımağal'ın aynı Çımağal mağarasına çıkarken de bu hesapları yapardık biz. Bu yol nereden gelir, nereye gider, nereden olursa daha ucuz kurtarırız da biz bu yani projeyi şey yaparız, buraya turizme açılır. Şimdi bakalım nereden vuracaklar. O henüz daha belli değil.
O belli olmaz.
Şu an altımıza bakıyoruz. O karşı şey görünen Masat öyle muhtarım.
Evet.
Karşı.
He.
O karşı görünen masa.
Oramazsa.
He, bu taraflar Masat köyü. Lusuk görünüyor mu burada?
Görünmez.
Lusuk buradan görünmüyor he.
Daha yukarı
Görünmez.
Ovamız yeşillik. Evet, burası da Helva köyü.
Burası Helva köyü.
Evet.
O sırta çıktı mı iyi göz çekilir onu.
Bayburt ülkesinin içindeki başkentmiş. Zülküf Hoca öyle söylüyor. Burası diyor başkent. Evet. Başkenti bir çekelim. İyi dinlendik he.
Dinlen bakalım.
Gidelim.
Gelin abi.
çekim yapsın.
Eski işkiye devrinde millet tenhalara çekilmek için böyle dağların eteklerine, mağaraların etrafına, yani görünmeyen yerlere çekilmişler.
Heh.
Burası eski köy diyebiliyor eskilerden kalktı. İşte eskiden burada böyle dördüler.
Eskilerden kalma. Evet, şu an burada temeller.
Temeller zaten belli.
Temeller var.
Temeller belli.
Öğren yerleri belli. Artık eski işkiye devrinde millet tenhalara çekilmek için böyle dağların eteklerine, mağaraların etrafına, yani görünmeyen yerlere çekilmişler.
Evet, temeller var. Heh.
Burası eski köy diyebiliyor eskilerden kalktı. İşte eskiden burada böyle dördüler.
Eskilerden kalma. Evet, şu an burada temeller.
Temeller zaten belli.
Temeller var.
Temeller belli.
Öğren yerleri belli. Artık daha evvelini tabii biz bilemeyiz.
Evet, temeller var. Ölen yerleri belli.
Duyduğumuz o kadar ki buralar bir köy gitme git işte yine yine oraya kadar inmiş.
Evet. Hacı durumun nasıl? Yorgunluk durumun ne?
Yorgunluk durumda tabii biraz yorulduk ama artık mecburi hizmet olarak hiç bir sefer çocukluğumda çıkmıştım.
Hiç çıkmış mıydın şu ana kadar? Çocukluğunda.
Başka çıkmadım.
Hacı sen?
Benim 50 seferim var.
50 seferin var.
Evet, 50 seferim.
Onlar çıkarlar onlar.
He.
Evet.
Hacı yaş kaç?
Yaş 65.
65. İsim de alalım. İsmin ne?
İsmim Fevzi Öztürk.
Fevzi Öztürk.
Evet ama kütükte Pehlül geçer.
Kütükte Perhül.
Evet.
Niye öyle çok değil?
<laughs> İki isim koymuşlar.
He.
Evet.
Oldu hacım. Çok sağ ol.
Siz de sağ olun. Siz de var olun ki bu çekimi yapıyorsunuz.
Teşekkür ettik bizim için buralara geldiğiniz için.
Tanıtım için yapılan çaba, verdiğim çabaya karşı teşekkür ederiz.
Evet. Şu an muhtarımız çalışıyor. Evet. Valilikle Bayburt milletvekiliyle görüşmüş. Ama muhtarımın işini ben Bahattin Odabaşı olarak söyleyeyim ki çok zor. Yani Çımağal Mağarası'na da ben biliyorsunuz haber yaptım. <clears throat> Şu an Avrupa Birliği'nden projesi onaylandı. 165 bin eurosu çıktı. Ama muhtarımın mağarasının yol şeyi çok zor. Gerçekten çok zor şartlarda çıkışı var. Şey buradan çok rahat. Çımağal köyünün. Allah kolaylık vere.
İnşallah.
İnşallah Helva köyünün bu görüntüler izleyen fertleri de muhtarıma yardımcı olurlar. Destek verirler. Köyün tanıtımına katkıda bulunurlar.
İnşallah. Size teşekkür ettik. Sizin de buraya kadar gelip teşrif buyurduğunuz için, bizimle
Biz de sana teşekkür ederiz.
Evet muhtarım.
beraber bu yorgunluğa katlandığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Buraya yorulduğunuz için, bu çekimi yaptığınız için.
İnşallah Yardımınız olur.
Allah razı olsun.
Evelallah büyüklerimizin yardımıyla beraber buraya bir yol yaptırırız inşallah.
Muhtarım Allah razı olsun. İnşallah bu çektiğimiz görüntüler inşallah
Bize bir menfaati olacak.
büyüklerimiz izleyecekler. Şimdi mağarayı da birazdan çekeceğiz. Daha epey bir yolumuz var. Göreceğiz. Şimdi bizim mağaramız bu kadar, ben bir mağara gezmiş bir kişi olarak diyebiliriz ki şu ana kadar Sarkıt, Dikit o tür mağaraları gezdik ve yeryüzünde, Türkiye'de, dünyada gördüğümüz mağaralar da hep o türde.
İnşallah.
Ancak ilk defa ben bir buz mağarası duyduk. Bayburt Helva Köyü buz mağarası diye anılan mağara. Şimdi birazdan göreceğiz. Burada kavurmalar saklanmış, şey yapılmış. Orada tabii konuşacağız bunları kameranın önünde. Mağarada, bunları da mağarada görüşelim.
İnşallah. İnşallah.
He.
Bizim de artık İstanbul'da duran zenginlerimiz buraları görecek, duymuştur.
Evet.
Bunların da katkılarını bekleyerek buraya bir yol vurup burayı bir turistik yeri açmaya çaba göstereceğiz.
Evet muhtarım. Evet. Herkes elini taşın altına koysun.
Herkes elini taşına, bilhassa zenginlerimiz.
Yani evet. Evet.
Bilhassa zenginler.
Yani şimdi şöyle söyleyelim. Bizim hemşerimiz vefasız olamaz. Bayburtlu vefasız olamaz Allah'ın izniyle.
Olamaz inşallah. Vefasız olamaz.
Biz bunu hep böyle düşünüyoruz. Çünkü Bayburt'ta ben haberci olarak Bayburt'ta hiç doğmamış, büyümemiş ama babadan biz Bayburtluyuz sözüyle Bayburt'ta çırpınan insanları tanıdım ben.
Buyurun. Evet.
Buralarda hele doğup büyüyen, bu toprakların suyunu içen insanlar vefasız olamazlar.
Olamaz. İnşallah yardımlarını bekliyoruz.
İnşallah yardımlarını esirgemezler, yaparlar.
Bekliyoruz. Yaparlar inşallah. Biz de huzura kavuşuruz.
Evet.
Köyümüzde daha iyi şey olur.
En azından tanıtırız.
Tanıtırız. En azından tanıtırız.
Tanıtırız. Yani şimdi dedelerimiz burayı, muhtarım şöyle söyleyelim, sözü uzatmadan gidelim. Dedelerimiz burayı kanlarıyla, canlarıyla korudu, bize emanet ettiler.
Emanet.
Bizse bu emaneti daha yükseltmek, yüceltmek için korumakla mesulüz, çalışacağız.
Biz de ve korumak çalışacağız inşallah.
Bu sananın dere burası.
Ağlar Baba'nın koyduğudur. Çünkü Dede Korkut kuvvetli muhtemel bin küsür yıllık bir tarih olduğuna göre bizim köyün 1000 yıllık tarihi yok. Bu hem Dede Korkut bu bölgede yaşamamış.
He.
Kuvvetle muhtemel Azerbaycan'da.
850-860 sene. Bizim köyün tarihi.
İşte 860 Selçuklu dönem. Karahanlar.
Demiş. Ya mezgesi buranın mezgesi.
Yoruldum la duduş. Ya boynuzların yeseydim.
Verdim sana verdim.
Hepsi kırılır. Evet. Şu an Helva köyünden bir arkadaşımız buzun başında, mağaranın girişindeyiz. Ben kendisi tanısın diye ismini vermiyorum. Evet, tanıtımı...
Ben kendimi mi tanıtayım?
He.
Ha. Bizim köyler izleyecekse zaten hepsi tanırlar. Evet. Çini Mehmet'in oğlu Zülküf Hoca. Öyle söyleyelim, Yiğit lakabıyla söylenir. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Bir defa bu buzhanenin işte bu, bugün ayın 9'u mu?
9'u.
9.
Ağustos 9.
Evet.
Ya bu tarihte buraya gelmemize vesile olan, bu işe ön ayak olan başta Sayın Muhtarımıza ve buraya zahmet gösterip işinden gücünden feragat edip buraya kadar gelen Sayın Bahattin Bey'e teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buraya kadar gelmişken köyümüzün tanıtımına bir nebze de katkısı da olacağı için bu konuda sıkıntı yaşamıyoruz. Burası bizim köyümüz. Eski bir tabir vardır. Orada uzakta bir köy var. O köy bizim köyümüz. Gitmesek de gelmesek de, görmesek de. Belki bugün 65-70 haneye düştü. Sabahleyin köyden çıkarken şunu hatırladım. Böyle reçberliğin tam bu cafcaflı zamanında köyler böyle mi olmalıydı bizim köy?
Kıvram zamanı, ateşli zamanında
Her taraftan araba sesleri, sapa, samana gitme şeyler olurdu. <clears throat> Ama yine de Allah'a şükür. Bahattin Bey bu çekim yaptıktan sonra köyün üstten bir çekim alsın. Köyümüz yerinde duruyor. Belki insanlarımız gitgide boşaltıyor. Ama gerçekten şu anda köyün tam kanılacak zaman. Yolumuz asfalt olmuş. Çok harika. Toz yok. Bu
Teşekkür et ulan muhtarım.
Evet Sayın Muhtarım, Allah razı olsun. Kameranın karşısında olduğum için değil. İlk defa toz olmadan, toz yutmadan köye geldik. İkincisi depo pırıl pırıl olmuş. Su deposu yenilenmiş. Köyün altında girişte kanalizasyonlar yapılmış. Yollar yapılmış, menfezler yapılmış. Kim bir çivi çakmışsa Allah razı olsun. Köy boşandı diye köyü terk edip gitmek marifet değil.
Evet.
Asıl olan dinen de sıla-i rahim yapmaktır. Atası dedesi burada olanlar mutlaka gelecektir. Niye? Dedem orada, babam orada. Eğer insanlar burayı unutursa, geçmişini unutan geleceğinden hiçbir şey beklemez.
haberine haber olmaz.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, sizin de gördüğünüz gibi şu an buranın rakımının ne olduğunu bilmiyorum. Biliyorsunuz Bayburt'un merkez Saatkule itibariyle 1550 rakımı. Şu an Helva Köyü bile çok derinlerde kaldı. Biz Helva Köyü buz mağarasının tam girişindeyiz. Bizim mukallit arkadaşlarımız da içeride bir numune getirdiler size göstermeleri için. <laughs> İşte buzu görüyoruz. Ben su olmadığı için buzla su ihtiyacımı gideriyorum burada. Allah şükürler olsun. Şu an 35 derece sıcağın altında.
Birazdan da içeriği size göstereceğiz.
Gerçekten çok büyük. Ben yeni cami, Çarşı Cami kadar olduğunu zannediyordum ama öyle değil.
Yok yok hocam.
Kesinlikle Çarşı Camii'nin 2,5 katı var.
Evet, şunu söyleyebiliriz. Şu ana kadar ben Turizm Müdürlüğü'nde şu an kültür turizm oldu. Bir 4 yıl çalıştım. Orada Helva Köyü mağarasının tek bir resmiyle biz turizm envanterlerine düşmüştük.
Ben de çektim. Buzun yanına gel.
Bir saniye Sayın Muhtar.
Halbuki şu ana kadar hiçbir tanıtımı bizim mağaranın olmadı. Yani Helva Köyümüzün bu mağaranın tanıtımı şu ana kadar hiç olmadı. İnşallah tanıtacağız. Bugün haber olarak çıkacağız. Öncelikle TRT'ye bir haber hazırlayacağız inşallah. Bir de böyle Bayburtlulara, hemşehrilerimize ulaşacağız haber olarak. Evet. Kameramanımız Zülküf Hoca.
Eğer köyümüze katkısı
Muhtarım, söyleyeceğim bir şey varsa sen de söyle.
Ne söyleyeyim şimdi?
olacaksa yapmakta fayda var.
Nasıl olsa bir röportaj yapacağız.
Bu
Çekirden.
Söyleyeceklerimizden ben bir iki kelime söylemek istiyorum.
ha.
Bundan 150-200 sene evvel memleketimizin fakir olduğundan veya da inançlarına göre çobanlar gelip burayı göstermiş bulmuşlar. Yani böyle şeyden değil.
Şeyden çevir Zülküf Hoca. Ayağı şeyi kaldır. Kolu koldan
Ya bu mu?
İnançlarına göre gelmiş çobanlar burayı bulmuşlar
Koldan.
Ha burada.
150-250 sene evvel.
Elindeki tuttuğun kol var ya.
He, tamam.
Ve buraya da inançlarına
Ha, aşağı bas. Aşağı bas. Kolu aşağı bas.
Tamam, tamam.
Ha.
Tamam hadi.
göre burasını şifalı bir yer tespit etmişler.
Şifa deme, şifa deme.
O desin, o bizim.
Ha, bizim mi bura?
O bizim.
Ha.
Olsun şifalı. Gelse de söyle.
Ha, şifalı olarak tespit etmişler.
Şifa deme.
Ve nitekim de şifalı, içerisi Ulu Cami kadar daha büyüklüğünde bir yer.
Şimdi
İçerisi buz, buzun kalınlığını Cenab-ı Allah'tan kimse, başka kimse bilemez. İçerisinde yarım saat oturulamaz, soğuktur.
ben bunu tahmin ediyorum hacım. Şu an bu bir bizim hani maden suyunun buzlaşmış hali gibi bir hal var. Yani bu tatlı su olmadığına ben inanıyorum.
Evet. Ya
Bu tadı çok çok şey.
Değişik.
Güzel bir tadı var. Yani dokunduğu da yoktur.
Çok, çok da berrak, berrak, berrak.
cevher taşı, ya cevher taşı, cevher.
Çok da berrak yani.
Heh, evet.
Cevher taşı.
Şuraya bak.
Billur gibi gerçek.
Billur gibi, gel elmas gibi. Sakın defineciler buraya toplanmasınlar. Bu buz ha. Yani elmas değil.
He.
<laughs> Çok da tatlı bir şeyi var.
Gerçekten şifa ya. Şifa esasdan şifa.
Tahmin ediyorum bu maden suyundan.
Elimde çıksın ki buzun şeyi olacak.
He. <laughs> Oh.
Uğur Bey seni de bir alayım.
Helal olsun ki dişlerim var da iyisin. Bak hoca kız da verin de.
Öyle güzel
Veremem ha.
Çekiyorum.
Ben buradan kırda veremem.
O değil ki veremem. Aha ne?
Muhtar çek muhtar.
Aha ne?
Sen bizi koyup kaçarsın ha?
Ya ben sizi koyup kaç, ben ihtiyarım, ben en geri.
Valla bizim köye bak.
Buna şey vereyim.
Benziyor mu?
Yok, bu bizim.
Küçük peritlik, büyük peritlik, susuzlar.
Yok, bu Bu da önemli. Bu şimdi bütün şeylere gidecek. Şeylere yollayacağız bunu. Derneklere, İstanbul'daki derneklere yollayacağız bunu.
Derneklere yok.
Bu köyün sitesi var, oraya da verir. İnternet sitesi.
Kimi?
Site açtılar ya hoca.
Kim?
Bayram Hoca açtı ya.
Pamuk.
He.
Nerede Pakistan?
Evet. Uğur Bey. Şuraya alalım bir.
Muhtar anlatsın bakalım.
En kötü şey balta
Buzun ha.
Hocam anlat bak.
getirmemiş.
Dedim satın alak. Motor oradaydı da.
<laughs> Çok çok yol ya. <laughs>
Versene biraz da ben kır.
Oh.
Çok güzel.
Bu tepenin başında buzla su. <laughs> Harika ya. <laughs> Çok da güzel.
İşte herkes bunu öğrenebilsin ki mesela burası dünya kurulalı.
Abi
Ama şunu söyleyelim.
Kaçalan oradan o yani.
Bunu da söyleyelim. Bak şimdi mağara buzu kırıp yemek için değil ha. Bak turizme açılacak mağara. Bunun kırılmaması lazım. Bunu da biz buradan ifade edelim. Tabii bu şu an tabanda kırılmış vaziyetteydi. Sanmayın bunu biz kırdık buraya çıkardık.
Kırılmıştı.
Kırılmış bir
He, kırılmış vaziyetteydi.
içeride
vaziyette buraya çıktı.
İçi de delik, bilmiyorum <laughs> nedense.
direkleri var içeride, damlıyor oradan yokuşu buz olur.
İçeride sarkıtlar var biliyor musun Bahattin Bey?
Hı?
Böyle çok güzel berrak buzlar var.
Hı.
Işıkları şimdi orada hafif yakarız.
Öyle asılırlar yeni şık iş gibi.
Işıkları yakarız. Gerçekten çok büyük ya.
İnşallah floresanla onu kapatabilirsin. Floresanla he, kırmızı düğme.
Ha bu kapatma.
Abi biraz da. Ula bu yenmez mi ula?
Buna boynuzundan kır boynuzunu.
Boynuzumu sen verdim onu. Yok ki bende olsa vereceğim.
Oo, ben bilmiyorum bunu ya. Ablam basacak. He.
Ula kırılmış ki ya.
Bu nereye düşün? Ablam bak. Bastım kana kapandı geçti buradan.
Ama bir daha bas. Büyük düğme geri çekiyor.
Boş durmayın uşaklar, buz yiyin ya. Böyle bir fırsat elimize geçti de.
Ya yaşlılara ha buradan teleferik yapılır. Bak o taşın üstüne gömülür. Buraya çekilir tel. Niye gülüyor?
Kameraya alıyor. Kameraya alıyor bu.
Abi
He.
He?
çekilir oradan buraya teleferik.
Şu anda çekiyor.
Yolda oraya gider. Yaşlılar gelemez buraya.
49-48 ele getiriyor.
Gelemediği için.
Bu ben kendimi çekerim.
Yani diyorsun helvalılar buraya bir teleferik kurar.
Abi ya oraya bir teleferik kurduğu gibi yaşlılar gelmesine gerek yok. Bizi buradan bindir götür orada yesin varsın.
Hiç.
Gençleşsinler abi, gençleşsin.
Önemli olan burayı görmek, yemek değil ki.
Abi buraya kadar zaten yol gelir.
Evet.
Hadi.
Önemli olan burayı görmek.
Ya şimdi var ya muhtarım, şu Şu büyük kaya var ya, bu büyük kaya.
Evet.
Bu büyük kayanın o doğrultuda böyle bir çıkış yapılırsa şuranın
Hacı Uğur bak.
Yol yapılır.
dibine inilir.
<laughs> Kamerayı alma.
Buraya, oradan da buraya yürüme çıkılır.
Yürüme de buraya vurulur.
Hadi
Bayağı yol.
He, vurulur yani.
ha. Good, good.
Var bu mağara.
Gerçek diyorum bak.
Dersen tüyürü.
Yani şakasını bırakın bak. Gerçekten oradan buraya bir tel gerilir.
Kapatıyorum Uğur.
Taşı oraya gömdün, orada bir torba çimentoyla demirle deldin.
Annuler yazıyor. O copy.
Oh.
Gömdün onu oraya çek.
Ulan ne sarıyor arkadaş ya. Hele şu <laughs> güzel ya Rabbim ya.
Niye konuşuyorsun ağabey? Ağabey benim dişler de naylon ya, onları nasıl yiyirem?
Tamam, haber haber dursun mu? Beraber.
Kırılmış mübarek.
Ben çekiyor mu çekmiyor mu haberim değil. Çektiğini orada şu anda görüyor musun sen? Çektiğimi getir ben bir izleyeyim hele.
<laughs> Elçin meşhur oldu ona bakacak.
Hacım sen dişlerin üşümüyor mu?
Naylon.
Yıka ya.
Vallahi naylon dişler arasında direkt tıkır tıkır.
Sen niye? Dur, buzu yuttum ha.
<laughs> Anlat.
Sen niye yemiyorsun?
Gülme Elvan öğretmene. Ya çektiğim filmi bir görmek istiyorum. Uğur oradan al.
İçi nasıl ma şey?
Bir yıkak da biraz soğuk hani.
Senin dişlerin senin değil, yabancı.
Evet değerli izleyiciler.
<laughs>
<clears throat> Şu an ben buzu size yakından göstermek istiyorum. Gerçekten bir kristal gibi. O kadar berrak, o kadar güzel ki. Yani kaç?
Aşağı yukarı 2 saat oluyor.
2 saat yok.
40 dakika.
1 saat 40 dakikaya çıktık biz buraya. Bayağı bir yanımızda suyumuz muyumuz yok. Çünkü burada suyumuz var. Şu an şu gördüğünüz kristali evet bak izliyorsunuz. Pırıl pırıl, ben ne diyeyim?
Yani bunlar camın asıl kristal değildi ki yaldanmayın. <laughs> Buz.
He, bu kristali habire buz yiyoruz ha burada. Kırıp kırıp yiyoruz. Şimdi size onu da göstereceğim ben. O kadar güzel berrak ve tadı da normal bir nasıl diyelim bir buz gibi rahatsız eden bir tat değil. Yani su farklı bir sudan oluşmuş bir kristal. Mesela 2 hafta öncesine ben Soğanlı'yı gezdim. Kırklar Tepesi'ne çıktım. Orada da büyük bir kar birikintileri vardı. Orada susuzluğumuzu karla giderdik. Ama ben bir parça kar aldım hemen alt üst oldum. Ama buzu habire yiyorum.
Evet, boğazım problem.
Şeker yer gibi şu çocukların İstanbul şekerini katır kutur, biz de katır kutur buz yiyoruz. Terliyiz, olduğu gibi de su içindeyiz ama hiçbir şey etmiyor, şükür olsun Rabbime.
Eğer yol yapılırsa bu satar.
Evet.
Gelip görmekte yarar var, yemekte.
Şimdi bunu kırıp kırıp yiyoruz. Kırıp kırıp yiyoruz bunu. İçerisi de çok enteresan, çukur, ağır, kaldıramıyorum. Ki içinin derinliğini <laughs> gösterem. İçeride de bir derinliği var. Pırıl pırıl bir buz. Kırıp kırıp yiyoruz. Enerjimiz tam.
Kapanmış, kapanmış.
Hı, ışık edim.
Bunu yok ki bende.
Oo, ben bilmiyorum bunu ya. Ablam basacak. He.
Ulan kırılmış ki ya.
Bu nereye düşün? Ablam bak. Bastım kana kapandı. Geçti buradan.
Ama bir daha bas. Büyük düğme geri çekiyor.
Boş durmayın uşaklar, buz yiyin ya. Böyle bir fırsat elimize geçti de.
Yaşlılara ha buradan teleferik yapılır. Bak o taşın üstüne gömülür. Buraya çekilir tel. Niye
Kameraya alıyor. Kameraya alıyor bu.
Abi çekilir oradan buraya teleferik.
He. Şu anda çekiyor.
Yolda oraya gider, yaşlılar gelemez buraya.
49, 48'lere getiriyor.
Gelemedi.
Bu ben kendimi çekerim.
Yani diyorsun helvalılar buraya bir teleferik kurar.
Abi ya oraya bir teleferik kurduğu gibi yaşlılar gelmesine gerek yok. Bizi buradan bindir götür orada yesin varsın.
Hiç.
Önemli olan önemli olan burayı görmek, yemek değil ki.
Gençleşsinler abi. gençleşsinler.
Evet.
Buraya kadar zaten yol gel.
Önemli olan burayı görmek.
Ya şimdi var ya muhtarım şu büyük kaya var ya, bu büyük kaya.
Evet.
Ha bu büyük kayanın o doğrultuda böyle bir çıkış yapılırsa şuranın dibine inilir. Buraya, oradan da buraya yürüme çıkılır.
Yürüme de buraya vurulur.
He, vurulur yani.
Good, good.
Var bu mağara.
Gerçek diyorum bak. Yani şakasını bırakın bak. Gerçekten oradan buraya bir tel gelilir.
Kapatıyorum bu.
Taşı oraya gömdün, orada bir torba çimento.
Annuler yani. O kopiyi.
Oh. Ulan ne sarıyor arkadaş ya. Hele şu güzel.